Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte ve Alican yok. Arif'le birlikte Survival Games oynayacağız. Arif'cim hoş geldin karşıya.
Hoş bulduk kardeşim. Kanka karşına bak karşına.
Kanka senin adın ne? Maxi mi?
Evet.
Kanka onunla oraya gideceğiz sonra biz yok ortaya kanka ben bizim rota.
Hemen arkaya gidiyorum. Ben gidiyorum oraya şu an. Çıkamadım.
Siktir lan mother. Acele et kanka.
Bana kılıç çıkmadı.
Oradan hepsi kılıç çıkar ya.
Kanka sana ayakkabı buldum.
Abi niye? Kanka ben de ayakkabı ver.
Çıktım kanka yola.
Allah almam onu ki.
Zincir mi?
Hayır. Gold. Kanka ben en üst kata çıkıyorum.
Kanka arkadaki chest benim, sen direkt en üst kata çık. Üçüncü katı ben alırım.
Tamam ikinci katı.
Kanka balta çıktı.
Tamam.
Yaparım bir şeyler.
Yaparsın sen, ayarlarsın o işi.
Katı alıyorum.
Kanka 2'yi al bir de 3'ü al. 2'nin yerlerini biliyor musun?
Biliyorum kanka.
Benim videolardan bakmıştım. Bakmışımdır yani öyle düşünüyorum.
Zaten bütün binalarda etrafını gezince şeyleri, chestleri bulabiliyor. Aha.
Kılıç var mı kanka?
Kanka kaskın var mı? Kanka kaskın var mı?
Kanka hemen ölüyor. Oha 14 kişi kaldı. Kanka bize acil kılıç lazım.
Kanka bende tahta balta var sana.
Kanka ikinci katı sömürdün mü?
Biliyorum.
İkinci katı.
Evet. İkinci katı sömürmedim.
Ben sömürüyorum. Şu anda sömürdüm.
Ben birinci kata iniyorum o zaman.
Kanka diamond'ın var mı?
İkinci katı al. Yok. Sana taş baltam var. Tahta.
Taş değil mi?
Sana çubuk lazımsa bende çubuk var.
Bende de var kanka çünkü.
Kanka sana efsane şeyler buldum.
Ben kanka direkt taş kılıç buldum. <laughs>
Kanka pantolonun falan var mı?
Kanka kafalık yok.
Kafalık bende var kanka. Kanka en aşağı.
Ben en aşağıdayım kanka.
Bekle kanka, yanına geliyor.
Gördün mü beni? Gel takip et.
Kanka gel. Gel dur. Bir şey atacağım gel. Al.
İçeridekileri aldın mı?
İçerideki?
İçerideki chestleri.
İçerideki derken?
İçerideki chestleri aldın mı?
Hangi içerideki? Hangi evin içindeki?
Bak almamışsın.
Hangi evin içindeki?
Gel kanka gel. Buradaki.
Kanka adam var kanka, gelir misin buraya? Gel.
Al. Sana bir sürü şey attım. Al şunları. Burada chestler güzel oluyor.
Gel kanka hadi ya.
Burada çok güzel chestler var. Hayır. Sen benim bir altındaki chestleri al.
Ben kafama göre buralardan aramaya çalışıyorum.
Böyle.
Tuvalette chest olur mu?
Ah! Aşağı düşüyorum.
Ne haber kanka?
Ama buraya gelme. Buradaki chestler var. Git lan. Buradakinin yerini bilmiyorsun değil mi? Şu masanın altında bir yerde chest olması lazım.
Hemen at.
Yok mu?
Gidelim ya.
O zaman bunun üstte chest vardır.
Sana... Aynen ona ben.
Taş kılıç lazım. Ya.
Kanka beni itsene, ben çıkayım oraya. Mal ya vallahi.
Bak da beni Pakize.
Niye tokatlayayım kanka? Ay çıkamadım. Ya buldu ya.
Düşüyordum lan. Ya Allah bug oldu. Düşüyordum.
Tokatlı beni Pakize.
Işıkları kapattım.
Kanka ben çatıdayım. Çattı çattı ne kadar battı. Sana ne lazım kanka?
Taş kılıç.
Hap lazım, cigara lazım, ot lazım, toz lazım.
Abi chest çıkmıyor burada.
Ben bir tane buldum mesela.
Kanka bana taş kılıç çıktı tamam.
Senin taş kılıç sorununu hallettik mi?
Kanka sen... Aa dur ben full demir set oldum.
Kanka bana bir şeyler at ya.
Kanka gel atayım.
Kanka bana kafalık at.
Aa.
Bir de ayakkabı. Ha bende iyisi var hem de. Bir dakika çubukları al. Şunları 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 bak.
Her yere baktım mı?
Evet.
Buraya baktım mı?
Kanka diamond'ın var mı?
Ha?
Bak.
Hadi gidelim.
Rushlamıyorum.
Arkadaşlar siz de eğer
Şurada chest var.
al kanka sen. Diamond bulunca haber ver.
Kapkara bir şey ama chest değilmiş. Allah yanıyor.
Hadi kanka. Hadi kanka acele et.
Şaplıkla beni Pakize yanıyor.
Bana ne oğlum? Niye tokatlayayım ben seni? Yanıyorsan niye tokatlayayım?
Kanka yukarı baksana, Allah düşüyor.
Acele et.
Yukarı baksana.
Baktım ne oldu?
Allah!
Düştün.
Öküz gibi canım azaldı.
Golden Apple mı yedin lan?
Evet. Kanka burada chest oluyor. Chest olması lazım burada.
Maxi. Timio tamam de kanka.
Aha dur kanka.
Adam yanında mı? He?
Aa, yanımda adam yok ki. Yazmış ki.
Maxi Team demiş.
Benim vücudumu görmüştür öyle demiştir.
Kanka bir tane adam var burada.
Allah. Korktum lan. Ama burada nasıl yukarı çıkacağız?
Kanka ben burada tuzaklı bir yer buluyorum.
Aa adam. Kanka adam var.
Nerede kanka? Evde ben varım lan. Evde kanka ben varım. Sömürdüm kanka oraları.
Kanka deathmatch'e kaldım galiba.
Tamam kanka ya gitmiş bizde. Kanka yayın.
Bana bir şeyler
Kanka ayak fazladan kafalığın var mı ayrın?
yok.
Bulunca kanka hemen haber ver bana.
Bulabilsem ondan da bulacağım.
Kanka biz tim gibi davranmayalım tamam mı?
Ne? Allah.
Öyle öyle.
Kanka ben chest buldum ama nasıl alacağımı bilmiyorum.
Geleyim bekle dur kanka. Nerede kanka?
Kanka buldum. Buldum kanka nasıl alacağımı. Kanka ayakkabı çıktı.
Kafalık lazım.
Abi ya. Kanka yan yanayız. Kanka bizden başka bir kişi daha var. Nerede o lan? Aa, orada.
Kanka Diamond bizi ikimiz alırız önce.
Kanka, hani, kanka adamın diye kılıcı var.
Alırız alırız.
Hani 3, 2, 1, ateş.
Götoş götoş götoş. Götoş gidokoç.
Başka sana at. Kanka dur dur.
Tamam bekle. Bekle kanka. Her şey dur.
Canım az.
Sakin. Sakin aynen kanka sakin. Bekle kanka bana bir kafalık ver kanka Iron.
Al. Çocuk bana atıyor. Kanka sende ok var mı?
Kanka gel ben. Çok yok kanka. Diye kılıç yapayım mı lan sana?
Canım az dur.
Diye kılıç yaptım.
Canım var.
Kanka ben de.
Kanka. Bana var mı diye kılıç? Adamdan diye kılıç düşmüştü.
Evet evet var kanka. Al kanka. Attım oraya bir yere.
At.
Ben şöyle kanka bir dakika ben bir üstümü boşaltayım mı? Çok ağırlık yapmasın şimdi. Stresliyim biliyor musun? Şöyle alalım. Arkadaşlar. Bunu burada. Tamam kanka hadi başlayabiliriz.
Bekle dur. Bir şey yapıyor.
Kanka bana bir iki tane vurur musun?
Niye? Benim canım full.
Vur sen. Kanka bana vurur musun? Tamam.
Yok tamam. Bekle daha değil kanka. 3, 2, 1 başla.
Bekle hayır bekle. Hayır. Atay bak küserim hayır.
2, 1. Başla.
Gel lan hadi oksuz kanka var mısın?
Oğlum senin. Okum bitti anasını. Gel lan.
Tüplü Fakize gel lan.
Kendimi yaktım.
<laughs> Mal.
Hayır. Öleceğim.
Yes!
Ya.
Winner, winner, winner arkadaşlar. Ha?
Kendimi yaktım.
<laughs> Mal.
Ne?
Arkadaşlar canımız biraz azdı.
Kanka hani full 2 geldi.
He?
Kanka hani full 2 geldi.
Kanka kazandık yani o kadar uğraştık. 12 dakika olmuş.
Evet. Arkadaşlar dilerseniz videomuzu burada sonlandıralım. Winner arkadaşlar, kazandık Arif'ten. Tekrar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kesin makro bastırdım.
Yok kanka vallahi bak. X2 makro var lan, ne işe yarayacak? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar.
Hayvan.
Arif'in kanalı yok arkadaşlar. Onu açıklamak istiyorum üzünlükle.
Ama açabilirim ben.
Açabilir.
%5 ihtimalle.
%5. <laughs> Açma daha iyi kanka. Neyse kanka buradan çık da oyuna girmeyelim. Arkadaşlar dilerseniz videomuzu burada sonlandıralım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Atan'ın kanalına abone olmayı kesinlikle unutmayın. 12'de açıklama kısmına belki veririm, belki vermem.
Ver lan, video gelmedi o.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar.